Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Hicri bir Ramazan, miladi bir Mart. Bu yıl böyle denk geldi. Yani bugün Ramazan'ın biri. Aynı zamanda Mart ayının biri. Arılığımızı kontrol. Hava sıcaklığı altı derecelerde. Arılarımıza en son bir ay önce besleme yapmıştık. E, fondon vermiştik. Ufak ufak uçuşları var. Yavru kontrolünü yapacağız. Besleme yapacağız. Evet, bakın arkadaşlar. Bu şekilde zayıf uçuşları var. Polen nereden geliyor? Şu anda polenin geldiği iki meyvemiz var. Bunların bir tanesi hemen göstereyim. Bu kızılcık. Kızılcıklar çiçek açmış. Bir de fındık püskülü var. Onu da videonun sonuna doğru aşağıda, şu aşağı bölgelerde yabani fındıkları var. Onların püsküllerinden alıyor. Arkadaşlar, bir Mart itibariyle benim için arıcılık sezonu başlamıştır. Yani iki bin yirmi beş yılı arıcılık sezonu bir Mart itibariyle başlamıştır. Malum haftada bir defa, on beş güne bir defa arılığıma gelebiliyorum. Yaptığım iş, meslek gereği. Bu yıl e, birkaç çalışma yapacağız. Bu nedir? Ar ge çalışmaları, araştırma geliştirme diyeyim. E, öğrenmek, bilgi amaçlı diyeyim. Şimdi şekerli bal olur mu? Yani yıllardan beridir arıcıların muzdarip olmuş olduğu bir sorudur. Herkes sorar. Bilen bilmeyen herkes sorar. Yani bir kavanoz veyahut da bir tadımlık bal verirsin. Satarsın, verirsin, hediye edersin, fark etmez. İlk sorulan soru yani kaçınılmaz. Şeker veriyor musun? Yani bu soruyla çok sık, yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz diyeyim yani, muhatap olduğumuz kişilerde ilk sorulan soru budur. Şeker veriyor musun? Şimdi bu yıl inşallah Allah ömür verirse Ee, uzun bir çalışma yapacağız. Kovanımızın bir tanesini feda edeceğiz. Bu kovanımızı e, tamamen şekerle besleyeceğiz. Henüz daha seçmedim bunu. İşte beslemeye işte Mart'ın on beş gibi başlayacağım. Her hafta bu kovana aşağı yukarı e, üç kilo şekerden yapılmış şerbet vereceğim. Temmuz yirmisi gibi bal sağımı yapılıyor burada. Kırklareli Vize bölgesinde. İşte Temmuz on yirmisi gibi şeker vermediğimiz kovanımızla şeker verdiğimiz kovan arasındaki, aynı zamanda bunu analize göndereceğiz balımızı. Bu sene analize göndermeyi düşünüyorum. Bakın çalışıyorlar. Analiz sonucuna göre şeker verilmiş e, kovanla şeker verilmemiş kovanın arasındaki balın kalitesini kontrol edeceğiz. Veyahut da bir yıl boyunca ben bu arıya her hafta üç kilo şerbet verdim. üç kilo şekerden yapılmış şerbet verdim. Yani bir e, beş altı ay boyunca ya da beş ay boyunca e, ne kadar şeker vermişim, ne kadar bal almışım. Bunu kontrol edeceğiz. Yani şekerli bal olur mu? Ve bu balı birer kavanoz halinde muhafaza edeceğiz. Bir yıl bunu takip edip e, arasındaki farkı göreceğiz. Donma süreçlerini takip edeceğiz. Şekerli bal mı daha hızlı donuyor, şekersiz bal mı daha hızlı donuyor? Veyahut da şeker verdiğimiz bal donuyor mu? Bunu kontrol edeceğiz. İnşallah başarılı oluruz. Damızlık analar üreteceğiz. Kendi, kendimiz için. Ticari amaçlı değil. Kendimize ayırdığımız, geçen sene çok iyi verim aldığım ee, bir koloniydi bu. otuz numaralı koloni. Bunu damızlık ayırmıştım kendime. İnşallah yaşıyordur. Şu anda bir hareket ha, var, tamam. Arılar gelip çıkıyor. Bunun bal verimi de çok yüksekti bu yıl. Aynı zamanda e, yavru, yavrulaması da çok iyiydi. Yavru durumu. O yüzden dolayı bunu üreteceğiz, çoğaltacağız. Bunun kraliçesini, anasını. Ona göre bir netice alacağız. Sizle paylaşacağız. Şimdi bakalım e, yavru durumlarına. Bakın burada ölü arılar var. Ölenler dışarı çıkmış. İnşallah bir hastalık sebebi değildir bu. Çünkü burada bayağı var. Diğer kovanlarda bunun gibi yok. İnşallah bu bir hastalık sebebi değildir. Şöyle göstereyim. Bilenler yorumlara yazsın.
Evet arkadaşlar. Körüğümüzü yaktık. Maskemizi taktık. Kontrole başlıyoruz. Daha gelir gelmez. Bakın şuradan bir tanesi hemen öpücüğü kondurdu. Daha hiç dokunmadım. Daha dokunmadan operasyon başladı. Birinci kovanımızı açtık arkadaşlar. Fondon bitmiş, tertemiz. Bakın yalamış yutmuşlar. Şimdi yavru kontrolüne bakacağız. Yavru az bir bölgelerde var arkadaşlar. Bir çıtada. Yavaş yavaş artık ana yumurtaya geçmiş. Bakın. Yine burada yavru alanlarını görüyorum. Kapalı yavrular var. Ana da burada bak, tesadüfen denk geldi. Bakın arkadaşlar. Anamız burada geziyor. Yumurtlamak için yer arıyor şu anda. Bakın kraliçe arımız burada. Evet, kızımız dolaşıyor. Bakın burada. Diğer arılardan daha uzun, daha iri. Siz de farkına varmışsınızdır. Arkadaşlar şöyle fondonumuzu altını şöyle maket bıçağıyla çiziyoruz bu şekilde. Şöyle bir çarp attım ben. Şu an burayı kaldırıyoruz. Rahat yesinler diye. Şöyle açtım burayı. Onlar gerisini açarlar. Şöyle üzerine bıraktık. Bu şekilde. Olayımız bu kadar. Arkadaşlar bakın şimdi bir e, kovanımız telef olmuş. Ölmüş yani. Bu şekilde. Bakın kraliçe de burada. Ana arı burada.
Neden ölmüş olabilir diye şimdi kontrol edeceğim. Keki vardı ama büyük ihtimalle açlıktan öldü. Açlıktan öldüğünü tahmin ediyorum. Hani diyorsunuz ya, arıya şeker veriyor musun? Şu anda hiçbir stok kalmamış. Kek vermiştim. Keki bitmiş. Büyük ihtimalle stoğda yoktu. Ve hepsi telef olmuşlar. Görüyorsunuz ölmüş bunlar. Bir koloni arı açlıktan telef oldu. Yani geçen hafta burada çok kar kıyamet. Hava soğuktu. Ondan önceki hafta gene öyle. İşte bir ay önce bir besleme yapmıştım. Böyle birer kiloluk fondon koydum üzerine. Yetmemiş demek ki. Bu hayvancağız bu şekilde açlıktan telef olmuş. Arkadaşlar arıya bakıyorum. Şu anda e, bayağı bir ölüm var. Aşağı yukarı yüzde on şu anda ölen arı koloni nüfusu. Bakın şunu açtım şimdi. Kek duruyor. Azıcık yemişler buradan. Ama bu arı ölmüş. Hani öncekini açlıktan öldü demiştim. Böyle biraz vicdan yapmıştım. Ama bunda keki de var. Bakalım şimdi. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde sıkışmış ölmüş. Nüfus azlığından mıdır diyeceğim. Kendini ısıtamadı mı diyeceğim. Bakın bal stoğu da var. Bu şekilde. Bak yer, yerde bir sürü arı var, ölmüş. Bu şekilde. Arkadaşlar e, bildiğiniz bir şey var mı? Bununla ilgili bilen e, daha tecrübeli ustalardan yorum bekliyorum. Bunun ölüm sebebi nedir? Bakın şu aşağı yukarı iki kiloluk bir çıta dolu. Yağma yok. Yağma olayı değil. Ee, dört çıtaymış arı. Yani dört çerçeve varmış. Sarmışım aynı zamanda. Bakın bu şekilde. Sarılıydı bu. Hani üşüdü desem. Brandası da var. Bakın brandası burada. Islandı desem. Yani bütün önlemleri almışım.
Bütün önlemleri aldığım halde bu arı ölmüş. Sebebi nedir? Arkadaşlar bazı hmm, kovanların üzerindeki örtülere taş koymayı unutmuşuz. Gördüğünüz gibi uçmuşlar. Şimdi ormanda branda arayacağız. Bu arada çiğdemler açmaya başlamış arkadaşlar. Bakın. Sarı çiğdemler. Menekşeler başlamış açmaya. Yılın ilk açan bitkilerinden biri. Mor menekşe. Meyve olarak da ilk açan iki meyve bildiğim kadarıyla. Yanlış biliyorsam düzeltin. Badem ve kızılcık. Millet mantar topluyor. Ben de branda topluyorum. Evet, çulluk uçtu. Evet, güzel. Güzel bir çulluk. Çok güzel bir hayvan arkadaşlar. Ormanların nazlı gelini derler çulluğa. Özellikle Avustralyalılar o kadar sever ki paralarının üzerinde çulluk resmi vardır. O da kutsaldır onlar için çulluk. Çok güzel bir hayvan. Burnu uzundur, cımbız gibi. Toprağın altında dinler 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 toprağı böyle. Solucanların hareketlerini, böceklerin hareketlerini toprağın altında on santim altına kadar duyar, hisseder. Uzun burnunu sokup toprak altındaki böcekleri, solucanları avlar. Ve Karadeniz bölgesi. Zaten burası Karadeniz'e sınır. Sınır derken yakınız yani. Sınır yanlış bir tabir oldu. Karadeniz'e yirmi kilometre mesafemiz var şu anda. Şimdi maskeyi takma zamanı geldi. Öpülmeyelim. Maskemizi taktık. Arkadaşlar hava sıcaklığı aşağı yukarı on on bir derecelerde. Arılar çalışıyor, hareket var.
Arkadaşlar, buradaki huzuru, mutluluğu size anlatmamın bir tarifi yok. Evet, bir arıcık çiğdemin üzerinde polen topluyor. Burada. Evet, sarı polenleri topluyor. Burada yeni yakılmış bir ateş var. Avcılar tarafından mı, çobanlar tarafından mı bilmiyorum ama daha bu ateş yeni yakılmış. Hatta şu anda da sıcak. Oo, çok sıcak hem de. Uf. Çünkü daha külleri uçmamış buradan. Daha duruyor. Evet. Burada. Buraya koyacaktım arıları. Bu tarlaya. Sonra şuradan bir yürüyeyim yukarı bakayım dedim. Oradaki orman boşluğunu görünce orası daha çok hoşuma gitti. Oraya koyduk. Kızılcıklar. Evet. Ee, fındık dedim. Fındık püskülü bunlar arkadaşlar. Artık kurumuş, zamanı geçmiş. Bakın tozuna. Tozu görebiliyor musunuz? Başka bir tane silkeleyeyim şöyle tazelerinden. Şöyle. Bakın elim sarı, sarı oldu. Şöyle bakın. Bunlar polen. Fındığın poleni. Bir rivayet var. Söylenti var. Yani bu e, söylenti derken araştırma diyeyim daha doğrusu. Söylenti derken. Arı nesli tükenirse dünyanın ömrünün üç yıl olduğu söylenir. Bu doğru mudur? Kısmen doğrudur. Arı nesli tükendiği zaman dünyanın ömrü üç sene olmasa da yani gıda stoklarının stokları tükenene kadar ee, dünyadaki tarımın E, tohumlanmasında bitkilerin, e, yaşam için gerekli olan bitkilerin yetişmesinde, çoğalmasında, üremesinde arıların payı yüzde doksanlarda. yüzde doksan demesem de yüzde seksenlerde. Ee, geri kalan yüzde onluk, yüzde on beşlik bölümü rüzgarla döllenme sağlanır çiçekler arasında, bitkiler arasında. İşte yüzde beşlik veya da yüzde onluk bölümü de diğer böcekler, kelebek, sinek gibi böceklerle dölleme sağlanır. Ee, arı nüfusu bittiği zaman verim, e, bitki verimi, gıda verimi, meyve sebze verimi yüzde yetmiş, yüzde seksenlere kadar azalır. Bu nedenle üç beş yıl içerisinde dünyanın gıda rezervleri, gıda stokları tükenir. Bunun ardından açlık başlar. Açlık baş gösterir. Bu yüzden e, arı neslinin tükendiği zaman dünyanın üç yıllık ömrü var denilmesinin sebeplerinden biri de budur. Başka bir sebebi yok. Arı tamamen e, yediğimiz meyve sebzelerin döllenmesinde, tohumlanmasında, tozlaşmasında ana faktör. Son zamanlarda arının değeri biraz daha fazla anlaşıldı. Ee, geçen bir çiftçi, bir arıcı konuşmasına şahit oldum. Bursa'daki şeftali tarlalarına e, arısını koymak için, arılarını koydurmak için tarla sahibi, arı sahibi de kovan başına yüz T L, geçen yıl içinde bu, para ödüyor. <coughs> Gel benim tarlama, arılarını koy. Nakliye masrafı da bana ait diyor. Tekirdağ'dan arılar alınıyor, yüz yüz elli kovan arı. Bursa'ya, şeftali bahçesine yirmi yirmi beş günlük süre için kovan başına yüz T L para ödüyor. Aynı zamanda arıcının e, bütün masrafları, nakliye masrafları, kendi şahsi masrafları şeftali bahçesinin sahibine ait.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün bir Ramazan iki bin yirmi beş, yani bir Mart iki bin yirmi beş Cumartesi günü. Videonun burasına kadar seyreden, izleyen arkadaşım, sen de abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Destek olun bize. Kalın sağlıcakla.